Yar ağlarım sensizken yar, özlerim dönmezsen zor. Yaşamak ölmekse istemem, al beni de. Ben yanmadım böyle hiç ben. Günlerim geçmedi gel. Gel desem yetmez mi, sar beni al yanına. Sen, sen benim sevdiğimdin, ben senin her şeyindim. Yalanmış, yalanmış sözlerin, bakmadın ardına yok. Yar bu gidiş zarar ömrüme canıma, yar kırılır kolum, İnandım aşkına, sen benim ol diye bekledim yıllarca. Gel vereyim canımı. Uzadı bu ayrılık, hadi dön neredeysen. Kırıldı kollarım, tutmuyor dizlerim, dön. Ben değil miydim senin alın yazın? Sen değil miydin bırakmam diyen? Ne değişti? Allah'ın aşkına söyle. Kimleri koydun yerime sessiz sedasız? Hani ben vardım senin için? Hani biz vardık yalansız ve temiz? Şimdi yoksun ve dönmeyeceksin. Gel deseydin gelmez miydim ben? Bu canı bende unutup gittin sen. Gözlerine yandı. Öl desen ölmez miydim ben? Sen, sen benim sevdiğimdin, ben senin her şeyindim. Yalanmış sözlerin, bakmadın ardına yok. Yar bu gidiş zarar ömrüme canıma, yar kırılır kolum, İnandım aşkına, sen Benim ol diye bekledim yıllarca. Gel vereyim canımı. Yar ağlarım sensizken yar, özlerim dönmezsen zor. Yaşamak ölmekse istemem, al beni de. Ben yanmadım böyle hiçten, günlerim geçmedi gel. Gel desem yetmez mi, sar beni al yanına.